on beş Temmuz'da sokağa dökülenlere ağır ithamlarda bulunan C H P Genel Başkanı Özgür Özel sözlerini e, efendim bir infiale neden olmuştu ve meclise düzenlenen on beş Temmuz anma törenine katılan Özel'e bir vatandaş on beş Temmuz şehitlerine kot üstüne kefen giyenler diye hakaret edemezsin sözleriyle tepkisini gösterdi. O anlarda tabii kameralara yansıdı.
Tayyip Bey gelince perdelik kumaştan, yalandan kefen giyen yedi tane zibidi beka sorununu çözmez.
O skandal sözlerini inkar etti. Şehitlerimize hakaret edemezsin diyen yaşlı kadının tepkisine yanıt bile veremedi.
Ama şimdi hayır gördüm. Ben Etimesgut'ta oturuyorum. Ben Etimesgut'ta oturuyorum.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel on beş Temmuz'da sokağa çıkanlara ağır ithamlarda bulunmuş. Ana muhalefet liderinin bu skandal sözleri infiale neden olmuştu.
Tayyip Bey gelince perdelik kumaştan, yalandan kefen giyen yedi tane zibidi beka sorununu çözmez.
Özel bugün mecliste düzenlenen on beş Temmuz anma törenine katıldı. Törenin ardından salondan ayrılan Özgür Özel'in yanına yaşlı bir kadın yaklaştı. on beş Temmuz'da sokaklara çıkıp hainlere karşı duranlara ağır ithamlarda bulunan Özel'e o sözlerinden dolayı tepki gösterdi.
Televizyonda gördüm, televizyonda gördüm. Ama şimdi hayır gördüm. Ben Etimesgut'ta oturuyorum. Ben Etimesgut'ta oturuyorum.
Özel hakaret etmediğini iddia etti ancak o skandal sözler arşivdeki yerini çoktan almıştı.
Tayyip Bey çağırınca oraya dizilen kot üstüne perdelik kumaştan kefen çeken zibidiler değil.
Haklı tepki karşısında zor durumda kalan Özel yaşlı kadının sorularına cevap vermeden oradan ayrıldı.
Ama şimdi hayır gördüm. Ben Etimesgut'ta oturuyorum. Ben Etimesgut'ta oturuyorum. Belediye.